Sayfa otuz iki ve otuz üç. Meraklı Mikrofon. Mehmet Tahir İkiler'le geleneksel Türk tiyatrosu yolculuğu üzerine bir söyleşi. Geleneksel Türk tiyatrosunun büyük ustası Meddah Mehmet Tahir İkiler'i tanıyoruz. Merhaba, sizinle yapacağım bu röportaj için çok heyecanlıyım. İlk olarak bize biraz kendinizi tanıtır mısınız? Tabii. bin dokuz yüz altmış dört İstanbul doğumlu, evli ve iki çocuk babasıyım. Tiyatro mesleğini usta çırak ilişkisiyle ailemin tiyatrosunda öğrendim ve ülkemizin dört bir yanında sahne alarak bu sanata sahip çıktım. bin dokuz yüz doksan üç yılında Bursa'da katıldığım Kukla ve Karagöz Festivali'nde ustalarımdan Hadi Poyrazoğlu'ndan peştemal kuşanarak ustalık makamına eriştim. Kurucusu olduğum Başkent Tiyatrosu'nda bugüne kadar sahneye koyduğum oyunlar Ankara seyircisi tarafından çok sevildi ve biletleri aylar öncesinden tükendi. yirmi beş yılın ardından Ankaralı gençlere kukla, karagöz, drama ve oyunculuk eğitimleri vermekteyim. Geleneksel Türk tiyatrosu ne demek acaba? Bildiğimiz tiyatrodan farkı nedir? Ustanız Hadi Poyrazoğlu'nun ve ailenizin sanatınız üzerindeki etkisini merak ediyorum. Varsa unutamadığınız bir anıyı sizden dinlemeyi çok isterim. Günümüzde sahnelerde bolca gördüğümüz modern tiyatrodan önce kültürümüzde yer alan Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik Oyunu gibi gösteri türleri geleneksel Türk tiyatrosu olarak tanımlanır. Modern tiyatrodan en belirgin farkı yazılı bir metnin olmayışı, doğaçlamaya dayanıyor oluşudur. Tiyatro sanatını bir okulda öğrenmeyi çok istememe rağmen bu mümkün olmadı. Ama Rabbim tiyatroya adanmış bir aileyi hayatıma dahil etti. Bu mesleği layıkıyla yapabilmemin önünü açan çok sayıda ustam olduysa da, Hadi Poyrazoğlu ustamın dokunuşlarını asla unutamam. Ustamla aynı sahneyi paylaşırken verdiği öğütler, el emeği göz nuru kuklalarımın yapımında çok faydalı olmuştur. Unutamadığım bir anımda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden gelen sanat yönetmenliği teklifinin onayını önce ustama sunmuştum. Ondan dua eşliğinde aldığım onayla mesleğimde ustalık makamımın hakkını kazandığımı hissetmiştim. Kurucusu olduğunuz Başkent Tiyatrosu'nda sayısız eser kaleme alıp yönettiğinizi ve öğrenciler yetiştirdiğinizi söylediniz. Bize bundan biraz bahseder misiniz? Evet. Başkent Tiyatrosu'nda yirmi beş yıl görev aldım. Sahneye çıkma hevesinde olan öğrencilerimi kukla ve karagöz eserlerinde geleneksel metotları kullanarak yetiştirdim. Hala da öğrenciler yetiştirmeye devam ediyorum. Profesyonel sahne hayatına dahil olduğum andan itibaren ustalarımdan edindiğim bilgileri her sene yenileyerek öğrencilerime yansıtmaya çalıştım. Öğrencilerim benden öğrendiklerini kendi yetenekleriyle harmanladılar. Onların sahnede başarıyla kanat çırpmaya başladıklarını gördüğüm an ustalık payesi olan peştemallerini kuşandırdım. Kültür ve Turizm Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcıları listesinde yer alan çok sayıda öğrencim, ülkemizin dört bir tarafında mesleklerini sürdürmektedir.
Geleneksel kukla, Karagöz ve orta oyununun önemli örneklerini icra etmenizin yanı sıra Yunus Emre, Aşık Veysel gibi Anadolu erenlerini tanıtan oyunlarda sahnelediğinizi biliyoruz. Bunun önemini nasıl açıklarsınız? bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'ya geldim ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Necip Fazıl'ın Bir Adam Yaratmak adlı eserini sahneye koydum. Bu oyun yirmi üç yıl sahnede kalarak büyük bir başarı elde etti ve bana yazmış olduğum tiyatro eserlerinde yol gösterdi. Milli ve manevi değerleri öncelikli hale getiren eserler yazma ve sahneleme cesaretim bu sayede ortaya çıkmıştır. iki bin on bir yılında Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini konu alan O Nefeste Gizli Her Şey adlı eserimi sahneledikten sonra sırasıyla sevgili Peygamberimizin Asr-ı Saadet dönemini anlatan Hak Geldi, Batıl Zail Oldu, Mevlana ve Şems-i Tebrizi'yi konu alan Nar-ı Aşkın Yolcuları, Ahi Evran ve Ahilik kültürünü ele alan Bize Gelen Bizdendir, Sarıkamış şehitlerini anlatan Vatan İçin, Peygamber Efendimizin süt halasının Kıbrıs fethini konu alan Bir Rüyadır Kıbrıs, Aşık Veysel Şatıroğlu'nun hayatını konu alan Kim Demiş Karanlık adlı eserlerim sahneye çıkmış ve Ankara seyircisinin yoğun ilgi ve alakasını çekmiştir. Sorularımızı içtenlikle yanıtladığınız için teşekkür ederim. Son olarak tiyatro sanatına merakı olan aile çocuk okurlarına ne söylemek istersiniz? Tiyatro sevdalısı genç dostum. Olur da bir gün alın terin sahne tozuna karışırsa şu sözlerimi aklından çıkarma. Sahne narin bir gelincik çiçeği gibidir. Nazlıdır, kaprislidir. Eğer onu çok seviyorsan onun kaprisine katlanıp mutlu olmayı öğrenmelisin. O belki sana küçük bir rol verecek ama sen bu rol için ona ömrünü vereceksin. Usta çırak ilişkisi. Bir işi o işin ustasının gözetiminde öğrenmek. Peştemal kuşanmak. Bir zanaatta ustalık kazanmayı temsil eden tören. Doğaçlama. Bir metne dayanmadan içe doğduğu gibi konuşmak ve oynamak.